iki, bir, go abi. Ortadan S C M'de basayım, geçeyim şöyle. Heh.
Bakalım bir sürpriz çıkacak mı? İyi olan kazansın. Brasiller favori görünüyor şu an. Chat, chat'teki yorumlara göre.
İtem olarak favori. İtem olarak favori.
Evet. Bakalım bir sürpriz çıkacak mı buradan?
Şu an başladılar abi.
Brezilya'nın şöyle bir sıkıntısı var. Ee, onların işte komutçuları Halo. Bilenler bilir, eski oyuncudur Halo'da. Only Stars, yani ak- aklına gelmeyenler için söyleyeyim.
Çok eski.
Ee, Halo'nun da şu an bugün işi olduğu için e, bugün o gelemeyecek. Yani otur bu maçta bu maçlık gelemeyecek.
Evet.
Ona rağmen e, ellerinden geldiğince mücadele etmeye çalışıyorlar onlar da. Hani sonuçta komutçuları, L R meçleri illaki ufak da olsa bir dezavantaj yaratacaktır. Ama bunu bahane
Eliş güzel şu anda burada güzel P K atıyor. Bakalım abi. Elleri şu anda çok yatkın. Güzel olacak bence.
Evet, kafa kafayalar.
Tabii
Burada Human ekibin bir avantajı da var. Nick avantajı var. Sadece bir harf farklı nicklerde. Öyle bir avantaj da var.
Hemen oyuncuların ekranından da veriyorum abi hemen ekranı.
Bitebilir bile. Tek magisi kaldı mesela şu an Karus'un ekibin. Brasi'nin galiba.
Evet, şu an sanıyorum.
Toparlanıyorlar gibi ama. Çok güzel toparlandılar.
Ee, Okan şeyde Özcan da herhalde o ekipte oynuyor değil mi Descartes?
Evet abi, e, son olarak Özcan'ı aldılar Descartes olarak D B, D B Press'te.
Human ekipte.
Şu anda ekiplere eller çok yatkın. Kendi benim Mage ekibim şu anda.
Özcan debuff mı oynuyor şu an?
Evet evet. Özcan debuff oynuyor.
Evet.
Şey değil.
Satırcımız.
Eşli değil. Descartes var ya.
Bildiğin kafes dövüşçüsü debuff oynuyor yani.
Aynen.
Orijinal satırcı ya.
<laughs>
Ya iyi olan kazansın.
Benim bu oyundaki en hasımlı olduğum kişilerden biriydi ama sonra Özcan'la Real'de de tanıştık. Bu hayvanlar için bağış toplayıp barınaklara gidiyorduk. O da geliyordu sağ olsun. Ee, destek vermeye.
Orijinal satırcı o ya. Bak mesela Karus ekibi Nova atarken Human ekibi iki kill aldı staff'tan.
Evet. Şu an bir tık daha üstünlükleri var Humanların gördüğüm kadarıyla ama bir karşı atak gelecek büyük ihtimalle.
Yani abi soranlar oluyor da bana fıstığı abi ekipler kimler diye. Arkadaşlar e, Can istersen sen şey Only Stars Karus tarafındaki ekip eski Only Stars zaten biliyorlardır. O Europa Titan zamanında oynayanlar yani o dönemde inanılmaz iyilerdi.
Hı hı.
Yani e, eminim ki o dönem oynayan arkadaşların çoğu bilir. E, diğer Human tarafı da hı hı, Human tarafı da arkadaşlar Elisha.
Tabii en iyi ekiplerden.
Hani e, o da Altar'ın başını bilenler veya başka sunucularda, şimdi isim vermek istemediğim sunucularda oynayanlar da o ekipte aynı şekilde çok iyi, çok kaliteli bir ekip.
Bu arada düştüler
Derken evet.
Bu arada bir sıfır oldu
sanırım.
bir sıfır
galiba.
Human üstün bayağı bir. Evet.
Abi düştüler
Abi maş,
Humanlar aldı.
sanırım.
maşallah dediğimiz abi on saniye yaşamadı.
Bu arada e, durdurdum ben.
Yani
iki buçuk üç dakika oldu yaklaşık. E, ne diyecektim? Ben biraz daha Karusları şey gibi görüyordum burada.
Favori gibi kendi açımdan. Çok fazla bilmiyorum altardaki oyuncuları. <laughs> Ama e,
Ya
Çok fazla
tanımadığım
bizim
Karşı T P yapacak
oynamadım.
için.
mısın?
Bizim Mage'ye giren arkadaşa parti atsınlar.
Şu da bir dezavantaj.
Andis'in T V mecinde Mage'ye giren arkadaşımız, ona parti atarsanız çekecekler duyuyorlarsa. Ben o zaman e, ona yazıyorum, diğerine yazıyorum. Tam şey yapamıyoruz. E, iletişim
Ya bir sürpriz.
Elisha Elisha oyun tarzı olarak şu an üstün zaten de.
sağlayamıyoruz.
Dediğim gibi nick, ava- nick, nick avantajı var bir.
Evet, baskın.
Staff konusunda, tekleme konusunda nick avantajı var. Mesela Q var, P var, işte G var. Çok yakın nickler birbirlerine. Sadece tek harf farklı. Ama staff, tekleme vesaire üstünlüğü ve Nova üstünlüğü, kill üstünlüğü tabii ki Humanlarda fazla.
Baskın oynadılar Ümit zaten ya. Bak favori favori değillerdi ama bak sürpriz çıktı.
Bu normal. Bu biraz daha normal. Ya Brasy şi bak şöyle düşün. Brasy oyuna girdi, V S'ye başladı ama. Bu da bir dezavantaj.
Evet.
Hani Brasy adına. Girdi, parti kurdular, V S başladı.
E bir de gerçek
Evet.
Bu da hoş bir şey yani.
komutçuları yok zaten.
Ya Ümit bir de evet evet.
Asıl dezavantaj o.
Ya bu arada konuşmak için çok erken, daha hiçbir şey bitmedi.
Yıllardır oynayan yok.
Daha y- on beş dakikası var V S'nin en kötü.
Tabii üç dakika oldu daha başlayalı.
Bu arada ben de C Z'ye geleyim.
Arkadaşlar duyuyorsanız duyuyorsanız arkadaşlar Vexilium'un T P M'cine parti atıp alana taşınabilirsiniz ya da Vivil'den burada arkadaşlar var.
T P olması gerekirse ben de yapayım.
Kim girdi o Mage'ye?
Sekte. Bizden birileri girdi ya.
Ha, bu arada çektik mi? Hemen P M atmadılar. Yürüyerek geliyorlar galiba.
Ben de geçiyorum şimdi C Z. Bir daha düşme durumu falan olursa Sek'ten Chrome Posit'i alabilirler.
Hı hı.
Bir dahaki
Yok, magemiz var da onlar duyamıyorlar herhalde şu anda muhtemelen.
Evet, yayını izlemek çok zor.
Yayın...
Ha. Yayın izlenmiyor zaten.
Ya,
Yani Google, Google Chrome vesaire çok kastırdığı için bilgisayarı. Evet, şu an iz-, yayından, yani Discord yayından bakıyorum Karus'un. Yürüyerek geliyorlar.
ya bir de adamlar N T S atmakta falan uğraştı derken evet geliyorlar.
Geldiler ama.
O Karus Mage'ye giren arkadaş bir Can bir yayında göstersene bize. Kimle iletişime geçeceklerini bilsinler o Human'daki arkadaşlar ve Karus'taki arkadaşlar. Gel. Ee, o Mage'de kim varsa o arkadaş da gelsin.
Tamam ben geliyorum, beni alabilirler partiye bir dahakine.
Human burada abi.
Bir dahakine beni partiye alabilirler.
Karus da burada. Brand'i alabilir aslında bu ekiplerden bir tane oyuncu. Güzel olur.
Tamam, diyalog, diyalog kurmuşlar. Sıkıntı yok. Diyalog kurmuşlar.
Tamam.
Şey yapmışlar.
Bu arada başladı V S tekrardan.
Başladı V S. Bir F R otuz beşle başladılar Karuslar. Etkili bir kill aldılar. iki iki mage kaldı Karus'ta.
iki kill alıp üç kill verdiler. Değişik bir
İşte çok kritik işte. Atak S C muhabbetinden dolayı çok kritik.
Evet, çok saçma bir pozisyon yaşandı az önce, fark ettiniz mi siz de?
Abi can sekiz K zaten toplam demek sekiz K yakın.
Evet.
Ekstra yapmadan bile.
İki tane mageleri yerdeyken adamlar üç mage karşıyı düşürdü.
Zaten normalde mesela az önceki V S'lerde de mesela üstün stafflarla killer alındı ama baskın oynayamıyorlar.
üç maçı evet.
Mesela benim oynadığım ki match dönemdeki tarzdan farklı bir tarz var oyunda şu anda. Baskıyı kuruyorlar, staffla kill alıyorlar ama üst,
Değil değil.
Ya meta can meta tamamen değişti.
üzerlerine gidemiyorlar.
Meta tamamen değiştiği için şu an yani şampiyon olan takımlar gerçekten saygıyı hak ediyor.
Evet.
Çünkü oyunu bilmeyen e, çok fazla adam yok şu an. İtem üstünlüğü illaki fark yaratacaktır ama.
O da hani bizim yapabileceğimiz bir şey olmuyor maalesef. Eşitlikten falan sağlayamadığımız için. Ama aşağı yukarı bildiğim kadarıyla full artı üç bu ekibe, e, turnuvaya katılanların takıları, şeyleri, yüzükleri en azından üç. Ama staff falan çok fark eder.
Can staff fark ediyor. beş çar bulmak altarda çok zor. Yani mage bazlı
Evet.
Kimi gidiyor Hakan abi, doğru mu?
çok zor.
Mesela çoğu klanda yok şu anda mesela.
Evet.
Mesela Esat'tan Rayban takan ekiplerdeki iki, iki tane magede yokmuş.
E,
Öyle dedim.
Bu arada V S bitti beyler.
Derken Humanlar iki sıfır, iki sıfır oldu.
Allah'ım.
Evet, çok baskın oynuyorlar.
Çok iyiler ya onlar şu anda.
bir de teklere, teklere mi oynuyorlar?
Evet.
Dikkat ettiniz mi hiç?
Yok, çift L R Humanlar.
Hı. Yok, Karuslar için söyledim. Ha-, Halo'nun yerine acaba?
Buna tam emin değilim. Bu arada bir T P yapıyoruz herhalde. Daha hızlı bir şekilde olacak.
Chatten Brasiler. Ya beyler işte sürpriz çıkabiliyor. Az önceki maç mesela, bu maç daha iyi bekliyorduk. Az önceki maç daha iyi bir maçtı bence. Bilmiyorum. Duruma göre bakalım, daha bitmedi de ne olacağını kestiremiyoruz şu an.
Sekten beni alabilirler Kur'an pozitif.
Yok yok yok. Şey yapıyorlar, taşınıyorlar herhalde.
Aldılar galiba.
Tam aldılar evet. Çekildi yedi bizi.
Bu arada alkışlar geliyor.
Yandan paylaşsana.
Beyler yine be, yani bu belli olacak bir şey değil bak. V S başlar başlamaz bitip direkt iki bir olabilir. beş dakika sonra iki iki.
Murat, inan şu an skor bizi yanıltıyor. Yani şu an iki sıfır ya, diyorsunuz ki aa on dakika beş dakikada iki sıfır ya da altı dakikada iki sıfır.
Tabii canım, belli değil hiçbir şey.
Evet, beş dakika oldu.
üç iki de olabilir. Yani bir tık Karusların şöyle bir dezavantajı var. Burası ekibine de buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yani arkadaşlar Human'dı. Son dakika koştur koştur, e, Karus bastılar. Çünkü, e, biraz kendi aralarında da diyalog eksikliği olmuş. Ve şu an komutçuları, yani asıl komutçuları yok. Yani, e,
Evet. Ha, bir günlük ama şimdi beş maç oynanacak. Belki bu maçı hani kaybetse de diğer
tabii. Ya bu, bu maç, aynen bu maç özelinde söyledim tabii ki. Hani bir, yapacak bir şey yok. Yine de arkadaşlar geldiler, mücadelelerini ediyorlar. E, bu bence
Ya durum eşitlemek için N T S basmışlar. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi?
Ama ama yaptıkları büyük
Evet.
Helal olsun adamlara.
fedakarlık. Yaptıkları büyük fedakarlık. Helal olsun gerçekten.
evet. Ve üç gün önce N T S basmış olmalarına rağmen, yani kendi istekleriyle üç gün önce P K bazlı N T S basmışlar.
Evet evet.
E, ona rağmen, e, şey yaptılar. Bu konuda şey olmasın, mağduriyet olmasın diye, e, fedakarlık yaptılar. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlara da.
Karus'a geçsene bir de kanka.
Hemen geçeyim. Karus'u göstermedim hiç galiba.
Evet, bir Karus'a görelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Acaba şey mi var? Okan'ın burada olmasından dolayı Human tarafına bir torpil.
Hmm, görüntü çok kötü ama burada.
Estağfurullah abi.
Evet, bayağı
Bunu hiç gö- göstermeye gerek yok.
Oh. Okan.
Ekran kartıyla alakalı bu büyük ihtimalle.
Suat'la alakalı ya.
Bu biraz daha kafa kafaya bir V S oldu. Diğer önceki ikisine göre en azından başlangıcı.
Selam canım, ben senin amcanım.
Şu an herhalde en, en zevkli V S Kilit Bay'ın V S'siydi diye düşünüyorum.
Tabii o final tadında oldu.
Evet.
Bir önceki V S, bir önceki V S'den mi bahsediyorsun Kirby?
Kilit Bay var ya, Bay.
Evet.
This is my life.
Evet.
Evet, bir önceki V S bayağı keyifliydi.
Onların V S'si çok iyiydi ya.
Ama şu an
Ama şu an bitmiş bir şey yok ortada. Belli olmayabilir. Bir comeback gelirse bu daha keyifli olabilir.
Evet.
Cynet'i yine dört, dört tane mage kill aldı.
Evet, şu an baskıyı kurdular zaten. İlk L R'yi de öldürdüler. Ee, T P yapmakta biraz sıkıntı yaşıyorlar.
Bitti sanırım.
Toparlanamadılar, yok. üç sıfır oldu.
Bitmedi. Tek bitti bitti evet bitti. Hepsi kesiyorlar.
Bitti. Orada Price çekti Ümit. Mage çekti zannettim de ben de. Orada Price da aldığı için hata yaptı sanırım. Yanlış görmediysem.
Öbür Magesi kiti elini düşürdü.
Ama yani yani Ümit'in de, Ümit'in dediği de gibi adamlar oyuna girdi, direkt V S'ye başladı.
Kit yedi.
Zaten <laughs> oradan kaybetmeleri de kötü oldu.
Ya bu iyi bir şey değil. Karaktere bile alışmışsın yani. Humansın ve beş dakika sonra Karus olup V S'ye başlıyorsun.
Evet. Evet evet.
Bu çok büyük bir dezavantaj.
Bu Fener'in şampiyon olma ihtimaliyle Brasser'in çevirme ihtimali aynı yazmış biri de.
<laughs>
<laughs>
Özcan da gelmiş chat'e Descartes Show yazıyor.
Ya şimdi Özcan normalde L R match tabii ama e, çok eski oyuncu olduğu için.
L R maçlar sonucu oynayabilir.
Tabii tabii. Yani o adam oynar yani. D B'de oynar. Yıllarca sonuçta Mage Parti'de oyun oynamış, oynatmış.
Abi Descartes
Ben şaşırdım ya debuff oynamasına.
Can, bu averajın herhangi bir önemi var mı?
Tabii birinci, ikincilikler belli olacak.
Tabii.
Örnek veriyorum iki e, Karus tarafında iki ekipte on iki puanda. Averajda üstte olan birinci olmuş oluyor. Karşı ırkın ikincisiyle eşleşiyor.
Şimdi atıyorum sözün, sözünü kesiyorum kanka. dört sıfır bitti ya bir V S mesela.
Hı hı. Evet.
Şimdi atıyorum Human'daki bir ekip de dört sıfır kesti. Karşı taraf on dakika kala çekildi. Ama bir önceki ekip dört sıfırı yirmi dakikanın sonunda yakaladı. Ama bu taraf on dakika kala yakaladı.
Hı hı.
O time'da bir avaraj olmamalı mı sence? Kalan süre. Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama.
Ya anladım da.
Ben
Adam dört sıfır iken çekildi mesela. Ama süre var.
İşte şöyle.
ya o zaman şöyle bir şey var. Ee, yani şimdi şöyle bir şey var. Gidip de e, yani en uç şeyi kovalamaya gerek yok. Puan eşitliği olması lazım zaten bir kere o zaman bunun için.
He, puan eşitliği olması lazım zaten.
Yani puan eşitliği olmadığı sürece zaten böyle bir şey söz konusu olmayacak. Bakılmayacak bir avaraja.
Avarajın da anlamı yok yani, evet.
Evet. Yani oldu, eşitliği oldu. Efendime söyleyeyim, üzerine ama belki dediğim gibi, e, şey, ama ben bu ekibinde e,
Benim Discord gene patladı. Ben e, <laughs> kendim hala Discord G G abi. Ben hemen şu karusların etrafında çekiliyorum. Humanların bir biraz baskılı olduğunu görüyorum bu, burada gene. E, killleri alıyorlar ama Ben de kaçmaya çalışıyorum şimdi, çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Rahatsızlık vermemek için ama Karuslar bayağı ortaya aldılar şu an. İnanılmaz bir pozisyon. Burada güzel bir pozisyon yakaladıklarını düşünüyorum. Vurabilirlerse eğer. Tam ortaya kıskacı aldılar. Ama e, tabi burada Priestlerin heal yetiştirmesi falan da pek mümkün olmayacaktır. Yani çok dağınık oynadılar. E, güzel bir pozisyon olabilirdi. Humanları düşürebilirlerdi burada ama bunu değerlendiremediler. Şimdi tekrardan toparlanmaya çalışıyor Karus ekip. Burada Discord'u açalım bakalım. Ee, sesimiz düzeldi mi düzelmedi mi? Ara ara gidiyor böyle.
Burada tabir, tabiri caizse it dalaşı mı derler ona Ümit?
İçeri sokma savaşı. Öyle öyle.
Evet evet bir disleşme oldu sanırım
Değil mi?
Ya bu ne?
orada.
Bu ne? Şimdi Yanleri ölmediği sürece V S bitmiyor mantalitede. Ee, Nova altına gir sokmaya çalışıyor ikileri de birbirine. Kimin staff kombosu, kimin kitlenme şansı vesaire. Kitlenen adam mesela içeri T P yapılmak zorunda kalır vesaire. Onu yapmaya çalışıyor herkes birbirine. Ben de yapıyorum yani elimden geldiği kadar.
Bazen ice atıyorlar, işte ice yediğinde hedef olarak daha rahat gösterilebiliyor, teklenebiliyor.
Evet. Presi küre bırakıyorsun vesaire. Aynen aynen. Çok kombinasyonlar var o konuda.
Yüksek ihtimal karşı taraf düşecek bence.
Ya şu an sanırım sismi...
Şu an düşebilir, düşebilir.
Bak dört kill aldılar. iki mage kaldı.
Evet. Şu an Karuslar biraz toparlandı gibi ama.
Top. Topladılar, topladılar, topladılar. Novası yok Humanların.
Ben açıkçası Halo, Halo geldikten sonra diğer maçlarda Brassy'nin çok daha farklı, çok daha keyifli maçlar yapacağını düşünüyorum.
Ee, ve bak sana söyleyeyim, ölmeyen o iki mage, Cynet'in ölmeyen iki magesinin biri yüzde bir candan dönmüş. Karus yayından bakıyorum ben. Şey, Human yayından. Ee, diğeri de full can yan leresi kaçmış. O da ölse yan lere teklenip V S bitebilirdi.
Bu maç zaten e, tam bittikten sonra bir ara vereceğiz Jurate ve Felankor için. Bu son maç. E, daha sonrasında gece on ikide maçlar devam edecek. İki maçımız daha var. Onları da e, tekrardan ben burada bahsedeyim kimlerin olacağını. Saat on iki on iki buçuk arasında gece Siz Hayırdır Pro Gamers. E, saat gece on iki buçuk ile bir arası Tryhard'la Quest e, ekiplerinin mücadelesini izleyeceğiz. E, çünkü Jurate'lerde ve Felankor'larda lag oluyor serverda. Bunun ekiplere olumsuz yansımaması ve de Felankor'a katılıp Jurate'e katılıp e, etkinliklerden geri kalmamaları için böyle bir düzenleme yaptık.
Çok iyi staff oynuyorlar ya şu an.
Sen canın çekti herhalde can dostum.
Ben mage oyuncusuyum Ezgi, özledim.
Yok karşı taraf karşı taraf karşı taraf buna izin veriyor bence ya. Bu kadar rahat staff atamamalılar.
Peki Murat, son maçlara doğru bir Mage Parti performans
Evet, gelir gelir inşallah.
Domenico gene bir yolunu bulur mu?
Evet, gireriz inşallah.
<chuckles> Ama skill bar'a otuz üç falan da koy ha. Bak geçen <chuckles> Ümit'e Ümit kırk beşi koyup
Yok, geçen rakip zayıftı, o yüzden koymadım. Ümit anladı. Gibi kaçıyordum.
Tolga'ya lafı gömdü burada yalnız, ben bir şey demedim.
Zayıf, zayıf dediği ekip de Explosion. Allah'tan zayıf yani.
Explosion.
Yok işte.
A abi
<laughs>
Kilit buy'dı.
Allah'tan ha.
O kadro kilit buy kadrosuydu.
abi adam işte şeye alışmış, asıza alışmış, tamam mı? üç K dört K vuruyor. kırk beş altmış bakmıştır. beş yüz altı yüz vuruyor. Boş ver, buna gerek yok demiştir. beş yüz altı yüzde ne olacak demiştir. Kaldırmıştır.
Yok, Ümit aldı mesajı. Tolga söver az sonra gelir.
<chuckles> Tolga'nın oradaki kadrosu da ama şeydi, biraz daha bir tık daha zayıftı. Şu anki kadrosu
K B
Evet evet zayıf.
biraz daha şey.
kadrosu fark çok farklı birebir. Hiç aynı, alakası yok. Bir tek Tolga aynı hatta galiba. <chuckles>
Evet evet.
Ne geldi şu anda?
Alsın yıkıyorlardı bu arada.
Burada e, yaklaşık sekiz dakikalık bir süre kaldı. E, yani Karusların eğer beraberlik ya da kazanmak istiyorlarsa baskıyı almaları gerekiyor burada. E, gördüğüm kadarıyla birkaç kill aldılar ama evet.
Evet, öyle de yapıyorlar şu an.
Şu an bunun farkına vardılar diye düşünüyorum. Yani biraz daha baskın oynamaları gerekiyor. E, son bir beş dakika kala yaklaşık şey yaparız. E, chat üzerinden, oyun içerisinden, şuttan e, bilgilendirme yaparız. Ekipler de ona göre stratejilerini belirlerler.
Sürekli karşı tarafın buff'ını darlıyor ya Algard. Sürekli karşı tarafın buff'ını darlatıyor.
Can, Murat, e, ByNoGame'de bu konularda ya eminim birçok yayıncı destekliyor zaten de. Hani bu turnuvalara, e, yani bakış açılarını ben merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz Entity Game, e, belki
Bu arada Karuslar bayağı bir düşürdü şu an. Town'a düşürme ihtimalleri var.
Aha.
Ee, hemen yorum yapacağım o söylediğine. Ama önemli kritik bir an geldi. üç match birden düştü Humanlardan. Derken tekrardan Humanlar toplandı. Baskıyı almaya devam etti. Şu an ortada geçmeye devam ediyor. Ya Bino Game yapmak istiyor.
Devam et Hakan, anlamadım.
Ya turnuvalara bakış açısı nedir dedi de. Bino Game'i desteklemek.
Ya ben şimdi, e, Entity Game'in ya bir şekilde altyapı eksikliği ya da ne, ne diyorsanız hani Can oralara daha çok daha hakimdir, daha iyi açıklar.
Ya ben Hakan sözünü kesiyorum. Bak ben şunu anlamıyorum. Biz böyle bir organizasyon yapıyoruz. Bunun içinde belki yüz tane adam var, doğru mu? Mele Mage. Ya neden bir tane G M gelip bize yardımcı olmuyor?
Daha fazla.
Mesela bir alana neden çekmiyor bizi? Mesela şu an bir problem yok da.
Çünkü Knight Online oyunculara gidecek sağda solda diyecek ki bunların kankası G M e, buraya çekti bilmem ne falan. Bunu diyecek tipler olduğu için.
Ya ne alakası var? Onların yaptığı işi biz yapmaya çalışıyoruz şu an. Yani o kadar da olsun yardımcı olmaları gerekiyor bence.
Evet.
İşin içinde Bino Game de var.
Gerekiyor da işte oyunculardan korkuyorlar abi. Ben net bir şekilde söyleyeyim.
Aynen bak bir tane orospu evladı geliyor mesela yandan gelip kesiyor en basitinden. Yani bir tane orospu evladı. Keşke mesela bunlar olmasa. Şöyle adamlar olmasa ama.
Kapıya da tabelamızı asmıştık ama.
Tonat mı kesti seni?
Ya işte bir tane çocuk eğleniyor. Bir tane I Q, I Q'su yürümesine bile zor yeten bir tane adam. Hani geliyor burada sağa sola sıkıyor. Bir şeyler yapıyor.
Elit yayın G G diyorlar bu arada.
Onun ben kafasını sikeyim. Elit yayın G G evet.
Bu arada beş dakikalık bir süre kaldı.
Abi.
Ümit, Ton, Ümit Ton, düşmediysen çektirsene beni ya sana zahmet.
Beni çek sen sekten al beni.
Ben öldüm öldüm ben.
Tamam, beni sen sekten al, ben oradayım.
Tamam.
Kromposit, story, Kromposit nick. Ben sana sek aç, ben alayım seni.
Can, isimler gözükmüyor diye yirmi tane poke geldi kankam. Kill sayıları gözükmüyor. Kim kill aldı?
Kill, tamam açayım killleri. Yani e, kill önemli olmadığı için turnuvada ben daha net görsünler diye killleri açmak istememiştim ama açayım. Onlar ne istiyorsa o şekilde olsun. E, Humanların baskısı devam ediyor. Yani Karuslar biraz şey yaptı. Ortada götürmeye başladılar. Kill, killleri dengelediler falan ama e, tonla düşürecek hamle bir kez gördüm ben. Bayağı bir kill alındı. Onda da tonla düşürmeyi başaramadılar.
Can, o Humanların gözünden, Humanların gözünden izleyelim istersen, öyle daha eğlenceli oluyor.
Hemen açalım. Açtım hemen. Baldızıyla izleyenler varmış. Lütfen küfür etmeyelim. Teşekkürler.
Kaçıyor Kutlu.
Baldız.
Kutlu kaçıyor. Kitlendi ama bak, kes kes onu. Save as kes. Kitledim kitledim.
Karısı neredeymiş bu arada?
iki yedi. Vur oğlum.
<laughs> Kitledim, o kadar kesemedi ama.
Şu anda.
Aha. Çevirdiler. Yolunu çevirdiler.
üç sıfır oldu bu arada. Yanlış görmüyorsam.
Sıfır mı oldu V S? Bu arada şunu da hatırlatalım da şimdi e, V S atan tüm ekipler video çeksinler bence.
Evet, üç sıfır oldu.
Yani video çekmeyi unutmasınlar. Yenildikten sonra videolarını izlesinler. Bir problem görürlerse bize video atsınlar. Hani daha profesyonel bir şekilde yapalım can. Hak eden kazansın. Ne bileyim biri holy basmıştır, son mage kalmıştır vesaire değil mi Ümit?
Hı hı.
Yani böyle şeyler olabilir.
Zaten öyle bir şeyi fark edersek kurallara koyduk.
Kral.
Ee,
Ya yok. Kendileri video çeksinler. Bir şey yakalarlarsa biz buradan tahmin edemeyiz can. Tek ekrandan izliyoruz.
tabii canım tabii.
Adam holy basar, bir şey olur. Yani atsınlar bize. Direkt rakip takım yenilmiş sayarız.
Bu arada üç sıfır demişim galiba yanlışlıkla.
Selamünaleyküm.
dört sıfır oldu.
Hayırlı akşamlar tekrardan. Bitti mi V S?
Ee, üç dakikası kaldı.
Anladım. Tamam, bekliyoruz.
Karus ekip alabilirler. Kutlu, Kutlu'yu da.
Karşı taraf yayını kapatmış galiba.
Ee, gelmek istemeyebilirler şeyden dolayı. Evet, yayını kapatmışlar galiba. Şey var ya, yani dört dakikada dört kere tona düşürmek çok mümkün.